Herkese merhabalar, ben Yahya İkinci, Dinamik C R M'in kurucusu, aynı zamanda yazılım geliştirme süreçlerinde başındayım. E, bugünkü videomuzda teklif şablonları konusunu hep birlikte inceleyeceğiz. Bize çok sık gelen sorulardan bir tanesi teklif şablonlarını nasıl oluştururum, nasıl düzenlerim? Burada, e, bir örnekle, birçok örnekle hep birlikte bunu anlamaya ve anla-, e, aktarmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Dinamik C R M'in ana sayfasındayız. Teklifler bölümüne girelim. Şimdi teklif şablonlarına iki tane yöntemle erişebilirsiniz. Teklifler modülü içerisinden ayarlara tıklayarak ayarlar bölümünden diğer ayarlara ve teklif şablonlarına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Veya tekliflerin, yani ana sayfası içerisinden herhangi bir teklifin içerisindeyken buradaki teklif şablonu düzenle bölümü üzerinden de şablonumuza, şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdi şu anki versiyonumuzda Dinamik C R M'in hali hazırda on tane şablonu var kullanabileceğiniz. Bu şablonları size anlatıyor olacağım. Fakat yakın bir zaman içerisinde ki muhtemelen, e, Mart ayı gibi, e, kendi şablonunuzu kendinizin, e, dizayn edebileceği aynı bir Word dokümanı hazırlar gibi veya Canva üzerinden hazırlar gibi şey, e, teklif tasarım aracımız bitmek üzere. Şimdilik standart şablonların videosunu çekelim. Tasarım aracımız tamamlandığı zaman da tasarım aracıyla ilgili de daha detaylı bir, e, video sizlerle paylaşacağım. Çünkü tasarım aracı normal şablonu kullanmaya göre, normal şablonları kullanmaya göre biraz daha karmaşık ve komplike, e, uzun bir video olacağını düşünüyorum. Şimdilik normal yapı üzerinden size aktarmak istiyorum. E şimdi şablonlar, burada daha önce benim oluşturduğum şablonlar var. Siz bir şeyler oluşturmadıysanız sadece varsayılan bir, e, şablon şeklinde göreceksiniz. Ee, yani böyle on tane teklif şablonunu, e, bu bölümde siz görmeyeceksiniz, onu demek istiyorum. Sadece örnek olması açısından ben burada oluşturdum. E, hazır şablonlarımızın hepsini kullandım. Varsayılan dil olarak Türkçeyi veya İngilizceyi seçebiliyoruz ve varsayılan şablon olarak belirleyebiliyoruz. Bunları birazdan geleceğiz. Şimdi yeni bir teklif şablonu diyelim. Yeni teklif şablonu dediğimizde böyle bir arayüz bizi karşılıyor. Şimdi hazır şablonlar bizim hali hazırda elimizin altında olan, e, kullanımımıza hazır durumda on tane şablonumuz, e, e, hazır şablon olarak geçiyor sistemlerimizde. Bu varsayılan bir şablon. Müşterinin genel bilgileri, teklifle ilgili bilgiler, e, teklifin içerisine eklediğiniz ürünler, e, ara toplam gibi. E, diğer şablonlara bakalım. Klasik piyasada genel olarak kabul gören, e, teklif şablonlarından bir tanesi. Proforma fatura. Biraz önceki klasiğe çok benzer fakat proforma ifadelerinin, e, içinde bulunduğu proforma fatura, e, şablonu. E, şablon bir dediğimiz daha farklı bir format, daha farklı bir gösterim şekli.
E, şablon ikiye hemen bakalım. Şablon ikide biraz daha farklı bir gösterime sahip. E, şablon üçe geçelim. Şablon üç biraz daha görsel, daha farklı fontların kullanıldığı biraz daha görsel bir versiyon. E, bu şekilde, e, ilerliyor. E, diğer şablonlarımıza bakalım. Şablon dört. Şablon dörtte biraz daha farklı bir formata sahip. Bu şekilde devam eden aslında farklı formatların bizim tarafımızdan hazırlanmış farklı formatların bulunduğu şablonlar olarak düşünebilirsiniz. Peki, e, teklifin dili, mesela siz teklifi hazırladınız fakat şablon üzerinden İngilizce olarak paylaşmak istiyorsunuz diyelim. Uygulamamızı Türkçe olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Teklifin dilini ise İngilizce olarak çevirdiğiniz zaman siz Türkçe arayüzle çalışırken teklif şablonu üzerinden, e, P D F'iniz oluşurken İngilizce olarak oluşabiliyor. Burada teklif dilini, e, seçebilirsiniz. Yani teklifin kendi içerisinden veya uygulamanın kendi içerisinden dili değiştirip teklifi oluşturup daha sonra onun P D F'ini oluşturup müşteriye göndermek yerine şablon üzerinden dili belirleyerek o dilde bir üretim gerçekleştirebilirsiniz. Bir şablon içerisindeki şablonun fontlarını belirleyebilirsiniz. Bizde varsayılan bir fontla geliyor şu anda. İşte Arial olarak değiştirelim mesela. Şöyle biraz daha uç bir örnek olması açısından mesela gelelim şu Times New Roman yapalım ki buradaki farkı görebilin istedim. Yani farklı fontlarımızda her, e, P C'nin, her kompütürün kabul edeceği standart bir font ailesi var. E, fontları da, e, biz burada tanımladık. Bunları seçerek ilerleyebilirsiniz. Eğer herhangi bir font seçmeden sizin kendi fontlarınızı ilerlemek istiyorum derseniz de burada yapmanız gereken varsayılan olarak bırakmanız. Varsayılan olarak bıraktığınız zaman bizim standart tasarımımıza uygun fontu otomatik yüklüyoruz. E, şuradan şablon üçe geçelim. Birazcık daha görsel olan üzerinden ilerleyelim. Şimdi şuradaki bilgiler, e, sağ taraftaki bilgiler tamamen teklifin kendi içerisinden geliyor. Burası şablon. Yani burada, e, aslında böyle bir maske gibi düşünebilirsiniz. İçindeki veriler teklifinizin içerisinden gelecek. Daha sonra burası da şablona dönüşüm aşamasında ön izlemede bir tane random, rastgele bir tane teklifinizi seçerek o teklif içerisinden, yani girdiğinizde nasıl olacağını göstermek amacıyla bir ön izleme alanı gibi düşünebilirsiniz. Buradaki ürünler hep, e, teklifin kendi içerisinden geliyor. Şablonuza bir isim verebilirsiniz. Buna da biz video şablonu diyelim. Videoda hazırladığımız şablon olduğu için. Başlık, e, bazı fo-, e, şablonlarımızda başlığı kabul ediyor, bazılarını kabul etmiyor. Şablonların tipine göre buradaki alanların azalıp arttığını da göreceksiniz. Buna bir video şablonu dedim. Bakın bu mesela başlık alan bir, e, şablonmuş. Burada DinamikCRM başlığı gelmiş. Bir başlangıç metni ve bir bitiş metni belirleyebiliyorsunuz. Şu anki, e, versiyondaki şablonumuz sadece teklif bitiş metni, e, almaya kabul etmiş. Fakat farklı şablonlarımızda başlangıç metni ve bitiş metni de ekleyebiliyorsunuz. E, firma logosu ve filigranlar var. Firma logosu, eğer herhangi bir ekstra logo yüklemiyorsanız sisteme kurulum esnasında veya herhangi bir zamanda firma ayarları üzerinden eklediğiniz logo neyse otomatik olarak bu logo olarak gelir. Eğer siz daha sonra logonuzu değiştirdiyseniz veya şablon bazında farklı logolar da kullanabilirsiniz. Burada, burada hani bir şeyin altını çizelim. Diyelim ki bir grup şirketisiniz. Teklifler tek bir noktadan yönetiliyor ama farklı şirketlerin, şirketlerinizin, e, altından teklif çıkıp çıkmak istiyorsunuz müşterilerinize veya firmalarınıza. Şablonlarınızı ona göre oluşturabilirsiniz. A firması teklif şablonu, B firması şey, teklif şablonu, e, A firması İngilizce teklif şablonu, B firması İspanyolca teklif şablonu mantığıyla birçok şablon oluşturabilirsiniz sistem üzerinde ve gönderimi yaparken de şablonunuzu seçip P D F üret dediğiniz zaman otomatik olarak buradaki set ettiğiniz ayarlar neyse o ayarlar üzerinden, e, P D F'inizin oluştuğunu göreceksiniz. Şimdi biraz hazırlar üzerinden gidelim şöyle. E, bakın varsayılan dil az önce anlattığım gibi bazıları İngilizceymiş, bazıları Türkçeymiş, farklı diller seçebiliyoruz. Varsayılan şablon da önemli. Yani sizin default bir tane varsayılan bir şablonunuz ve sürekli bununla gitmek istiyorsanız, e, şablon ayarları içerisinden bunu varsayılan şablon olarak bir defa işaretlerseniz her seferinde şablon seçmenize gerek kalmaz. Teklifi oluşturduğunuz an varsayılan şablonla eşleşme gerçekleşir ve ilerler. Mesela şimdi farklı bir şablonu seçtiğimde biraz daha farklı bir fontla hazırlamışız. Ürün resimleri gelmiş mesela. Burada diyelim ki ürün resimlerini kullanmak istemiyorsak ürün ve hizmet resimlerini kaldır dediğimizde, güncel dediğimizde artık ürün resimleri burada olmuyor. Ee, şimdi burada mesela banka bilgileri denen bir bilgi gelmiş. Mesela banka bilgilerini de kaldıralım dersek teklif şablonumuzda artık banka bilgileri de yer almayacak gibi. Burada dediğim gibi her şablonun, e, desteklediği, kabul ettiği farklı field'lar ve özellikler var. Seçtiğiniz şablona göre buradaki teklif şablon detay bölümündeki, e, özelliklere bakarak nelerin desteklendiğini, nelerin desteklenmediğini de görebiliyor olacaksınız. Ama videonun başında da söylediğim gibi çok yakında çok güzel bir tasarım aracımız geliyor. Bu tasarım aracında tamamen, e, temiz bir arayüz üzerinden alanları sürükleyip bırakarak bütün fontlarınızı, büyüklüğünü, küçüklüğünü, e, yazacağınız metinleri, başlangıcını, bitişini istediğiniz gibi şekillendireceğiniz aynen bir Word dokümanı oluşturuyor gibi bir tasarım aracımız çok yakında gelecek. Sizlerle de gelir gelmez hemen videosunu çekerek paylaşacağım. Oluşturduğumuz tasarımlar, e, temel olarak teklif şablonları bu şekilde çalışıyor. Teklif şablonları yine, e, ç-, sık gelen sorulardan bir tanesi olduğu için cevaplamak istiyorum. Şablonun içindeki veriler nereden geliyor diye sürekli, e, sorularımız oluyor. E, fir-, bazıları firma ayarlarından geliyor, bazıları sol taraftaki bölüm üzerinden düzenlenebiliyor. Mesela bu şablonun içerisinde başlangıç metni mesela girilebiliyormuş, bitiş metinleri girilebiliyormuş. Mesela bakın bitiş metinleri bu şekilde gelmiş gibi. Banka bilgileri mesela, banka bilgileri kutu olarak aç kapat, fakat firmanızın ayarlar bölümünde zaten banka bilgilerini tanımlamış oluyordunuz. Hatırlarsanız DinamikCRM'i ilk kurduğunuz dönemde. Ee, her seferinde tekrar bilgileri yazmanıza gerek olmuyor. Bir sefer tanımladıktan sonra, e, firmanızın adı, işte logonuz, banka bilgileri, başlangıç bitiş metni gibi bazı bilgiler hızlıca yeni şablonunuzun altına aktarılmış oluyor. Ee, bu soruya da böylelikle yanıt, e, vermiş olalım. E, şablonlar bölümümüz bu şekilde. Daha önce hiç bunun videosunu yapmamıştık. E, sık da sorulan sorulardan bir tanesi. Tekliflerin şu anda şablonları bu şekilde oluşturulabiliyor. Tekliflerimizin içerisine girdiğimiz zaman da, e, bir varsayılanı söylemiştim size, mutlaka yapmalısınız. Her seferinde seçmemeniz için. Bir tane teklifimizin içerisine girdiğimiz zaman da bakın teklif şablonu eğer varsayılan seçilmiş olsaydı varsayılan gelecekti. Ama seçilmedi, çok önemli değil. Şimdi buradan da video şablonu diye seçelim. Seçtikten sonra artık bunu, e, bağlamış olduk. P D F oluştur dediğimiz anda, e, P D F'imiz biraz önce oluşturduğumuz şablona göre otomatik olarak oluşturulacak ve müşteriye gönderime hazır hale gelmiş olacak. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.